İHALE Radarı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Milli Emlak aracılığıyla yerler tanıtıyor olacağım. Ankara Evren ilçesinde yerler var, köyler var. Biraz önce bunu tanıttım, YouTube kanalımda mevcut. Sağ üst köşeye bırakıyorum, oradan izleyebilirsiniz. Şimdi bu videoda bunu tanıtıyor olacağım. Hep beraber bakalım. Teminat bedeli 3000 TL gibi teminat bedeli var. 62,98 metrekare, 9. ayın 2'si 2025 tarihli, ihale saati ise 10.30. Daha detaylı bilgileri buralardan, telefon numaralarından alabilirsiniz. Şöyle geldiğimizde bir fotoğraf var. Yol kenarında olduğu gözüküyor. Büyük bir ihtimal kışın çekmişler fotoğrafı, hani biraz sisli. Onun akabinde aşağıya doğru geldiğimizde dediğimiz gibi yol kenarında Altınbaşak köyünde yer almakta. İmar özellik adaların imarsız, imar durumu hayır denmiş. Açıklama kısmında bir şey belirtilmemiş. Direkt parsel sorgudan yere geçelim. Parsel sorgudan geçtiğimizde ben çeperlerine de baktım. Çeperleri de bu şekilde. Bakmak isteyenler bu şekilde derleyebilir. Bizim asıl yer şu 8 olan. Şimdi buradan hepsini kaldırıyorum. Bizi bahçe olarak karşıladı. Şimdi diyeceksiniz ki buraya nasıl bir yatırım olabilir? Burası hani biraz kırsal da olsa şu şekilde nasibiniz deneyebilirsiniz. Hani Kızılırmak geçen tarafta var ama uzak kalıyor. Bence yani fiyat bakımından giriş bedeli olarak düşük olduğu için bu tarz yerlere kavak ağaçları 10 ile 12 yıl arasında hani verim verebiliyor. Yani güzel bir şekilde kavak ağacı ekerseniz yani olmam olasılığı yüksek ama ve lakin tutunursa o hani biraz sizi buraya amorti edebilir. İlerleyen süreçte de teklif gelirse satılabilir. Giriş seviyesi uygun. Bence bir araştırıp düşünebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Dediğim gibi kavak olasılığı biraz düşük ama yani köyde bir karış yerim olsun diyenler için burası olabilir bence. Neydi vizyonumuz? En iyi yatırım ahirete olan yatırımdır. İyi günlerde kalın. Hoşça kalın.